Online İkizler Oyunda kanalına abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Bugün sizlerle beraber bugün e,
Bugün arkadaşlar be, be, ben de Bekir'i ne kadar tanıyoruz diye video çekeceğiz.
evet.
Asistanımızı da çekeceğiz. O kim sizce?
Evet.
Google Asistan.
Ki, sizce kim Google Star?
Google. Google abi. <laughs> Evet, başlayalım.
<laughs> Aslan.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba de Google Star.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Evet. Evet şimdi arkadaşlar ilk başta şey e, e, neydi onun ismi? Neyse Google Asistan zaten söyleyecek arkadaşlar.
En sevdiğimiz yemek yapacağız şimdi. Google Asistanımız.
Yani Google.
En sevdiğiniz yemek.
Evet.
Evet, en sevdiğimiz yemek. Şimdi böyle yapacağız, şöyle yapacağız. Bekir'le Bekir benim sevdiğim yemeği tutturmaya çalışacak. Ben de Bekir'in.
Yani.
Yani başlayalım. Hmm.
Hmm, hmm. Evet, tamam.
Bu arada arkadaşlar bu şu an sulu yemek. Ondan sonra sebze falan gelecek galiba.
Suluyor.
Evet, sulu yemek.
O zaman ben bunu şöyle şuraya şeyi altına
Bekir'in neyi sevdiğini biliyorum galiba. Benim de biliyorsundur Bekir sen ya. Hmm.
yaptım ben. Bakma. Ya dur ilk başta şey yazacağız. Hı.
Yaptım.
Hadi bakalım.
Ne bakıyorsun ya?
Oo.
Ben mercimek yemeği yazdım.
Ben kuru fasulye. Mercimek yemeği doğru evet. Evet. Kuru fasulye.
Bekir'in doğru, benim değil.
Kuru, kuru fasulye.
Benim et yemeği. Sulu et. <laughs>
Evet, kuru, kuru fasulye sandım. Evet. Neyse o zaman şimdi bunları kenara koyalım.
Tamam, Bekir'i bildim, ben bir sıfır öndeyim.
Buraya koyayım bunları.
İkinci soru.
Evet. İkinci soru.
En sevdiğiniz renk.
En sevdiğimiz renk.
He. Yani biz hangi takım olduğumuza göre.
Ya.
<laughs>
Yani aynı söyleyeceğiz arkadaşlar.
Ne?
Neyse hadi.
Tamam, bunu sayalım.
<laughs> Bitti.
Evet. Üç, iki, siyah mı?
Siyah.
<laughs> Ben siyah beyaz yazdım.
Doğru ya.
<laughs> Oğlum.
Evet, doğru. Doğru. Senin?
Senin? E, ben arkadaşlar e, ben üç oldum. E, yok yok ben iki oldum, Bekir bir oldu.
Evet.
Aynı sayalım çünkü siyah beyaz yapacağız. Olsun hadi. Beşiktaşlı olduğumuza göre.
Koy buraya. Evet.
E bu arada arkadaşlar Beşiktaşlıyız.
Şimdi diğer soruya geçelim. Evet. Diğer soruya geçelim.
Hangi takımlısın diye soru var mı? <laughs> Evet. Haydi.
En sevdiğiniz sebze.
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 Ben biliyorsundur. Ben daha demin söyledim. <laughs> Denemede söylemiştim.
Neyse.
Bitti. Patlıcan yazdım.
Soğan. Doğru mu? Biri patlıcan doğru.
Soğan sebze mi?
Sebze?
Sebzeymiş lan. <laughs>
<laughs> Evet. E, doğru.
Patlıcan yazdım. Bilemedik.
Doğru. Doğru. Patlıcan doğru. Ben seviyorum.
Evet tamam. Evet.
Sen soğan seviyor musun?
Hayır. <laughs> Seviyorum. Seviyorum. Tamam bilmişiz arkadaşlar. Ben iki puanım, Bekir bir.
Hayır. Hayır.
Yok ben üç puanım, Bekir iki.
Üç iki şu an. Üç iki şu an.
üç iki.
En sevdiğiniz meyve.
Meyve.
Meyve yani.
Hmm. Ama bugün yaz değil. Yaz. Şimdi buraya.
Hı. Evet. Yazdım ben.
Ben karpuz yazdım.
Muz.
Oh, muz ne alaka ya, ben muz seviyorum.
Ben karpuz seviyorum. Sevmiyorum aslında. Ben muzu çok seviyorum arkadaşlar.
Ee, ben de arkadaşlar çile işte çilek veya ben arkadaşlar şey seviyordum, kavunu çok tatlı oluyor.
O zaman ikimiz de bilemedik.
<laughs>
Evet. Şimdi ikimiz de bilemedik. Hala da üç ikiyiz. Bu arada kağıtlarımız bitecek. Çok az sanki. Çok az olmuş. Neyse.
Yok yok hayır bitmez daha söyle.
Ha, bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Açıklamada link olacak.
Açıklamaya koyacağız arkadaşlar, belki koyamayız ama e, koyabiliriz ya, koyabiliriz, koyarız.
Koyarız. Evet.
Bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın, çok eğleniyoruz sizlerle beraber. Ee, önceki bildiğiniz gibi e, şey aç, e, şey falan tanıtmıştık. E, neydi onun ismi? Neydi bir dakika. Dur bir dakika neyse. E, neyse hadi devam edelim.
Siz zaten gezersiniz arkadaşlar. Evet. Yani siz gelin.
En sevdiğiniz abur cubur.
Ne?
Ha.
En sevdiğiniz abur cubur. Hmm, şimdi.
Bekir Das şey okuldan gelirken
<laughs> Ya Oğuz ya çok iyi olacak ama.
<laughs> Cips alaka. Ben cips seviyorum.
<laughs>
Ben çikolatalı bisküvi seviyorum.
Evet arkadaşlar. E, doğru bildiğim arkadaşlar.
Ben kraker yazdım.
Ben cips yazdım lan. dört dört iki. Ne oluyor? Arkadaşlar ben fark atmaya başladım.
Fark atarım, farkını da attım. <laughs> Neyse boşver, hiçbir şey söylemiyorum.
<laughs> Hadi.
Evet sor.
Sor bakalım.
En sevdiğiniz tablet oyunu.
En sevdiğim Star.
Heh.
Yani bunu söylemeye gerek yok.
İki oyun söyleyebilir miyiz?
Söyleyemeyiz. Bir oyun.
Hayır söyleyebiliriz. <laughs> İki olsun hadi.
İki, iki oyun söyleyemiyoruz değil mi?
İki oyun söyleyebiliriz. Hayır.
Bir tane. Bir taneymiş.
Tamam. Tamam yazdım.
Evet. <laughs> Evet.
Evet arkadaşlar e, ben Discord yazdım.
Ee, arka... Tablet.
Bekir çünkü Discord'da gezinmiyor abi.
Tablet oyunu dedik. O oyun mu? Oynanılıyor mu?
Oynanır ama oynanılıyor, bakabiliyorsun.
Ama oynamıyorum.
Sohbet ederek oyun oynuyorsun.
Ay, no spiral dedi. Doğru mu?
Tamam ben Nusra zaten, tamam ben eksiğim.
Hadi bakalım.
Yani şimdi durum üç üç dört üç oldu.
Hadi bakayım. İyi bir geçeceğim arkadaşlar.
Ben öndeyim.
Kaç tane kağıdımız kaldı?
Evet.
İki kağıdımız kaldı galiba. Hadi sor bakayım.
Kağıt, kağıt hazırız ya. Evet söyleyelim.
En sevdiğiniz ders.
Ders yani.
Ders. <laughs> Şimdi kaç tane söyleyebiliriz?
Yani bunu sormaya ne gerek?
Hepsini seviyorum.
Bir tane.
<laughs>
En sevdiğini söyle işte içinden.
hmm. Hmm, neyi seviyorum ben? Hepsini seviyorum ki en sevdiğimi söylemek istiyorum.
En sevdiğimi ben söyledim. Bakma. Ya gördük ki. Evet hadi.
Doğru bilmiş.
<laughs> Gördü ya.
Türkçe yazdım ben. Ben matematiği seviyorum.
Doğru.
Türkçe sen de mi diyecektin?
Aha.
Tamam o zaman e, şu anda beş beş üç.
beş yok.
beş beş üç.
E, beş dört.
beş dört aynen beş dört.
Hadi hadi. Kaç tane kaldı? Son üç tane kağıdımız kaldı evet. Çok iyi. Şimdi sor bakalım.
En sevdiğiniz dizi.
Dizi.
Dizi. Aha.
Ya.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Tamam burayı bir puan verdik direkt.
Yayla iki yüze.
Tamam yazdım. T yazdım direkt. Tozkoparan İskender. <laughs>
Lan i nokta. Tozkoparan i nokta. Yani ikimiz de bildik arkadaşlar.
Toz Koparan İskender bir bir. bir puan yani pardon bir puan geldi ikimize.
Kaç ya bir tane kaldı. Eyüp'ün bilmemesi lazım.
İki tane kaldı.
Yok arkadaşlar. Bir tane. Bir, ay yok pardon ben şey yapmışım.
Tamam. Tamam bende de iki tane kaldı.
Hadi bak.
Tamam eşit şu anda. Soru o kadar mı?
Hadi.
Tamam. Evet öyle ellerim var.
En sevdiğiniz futbolcu.
Futbolcu.
<laughs> Şimdi kendi Beşiktaş takımından mı?
Ee, yani futbola ama arkadaş e, istedi. Ama arkadaşlar biz bayağıdır yani futbolu oynamıyoruz.
Evet.
Bıraktık biraz. Evet. Ne yapalım? Ne diyeceğim? Tamam. Eyüp'ün
Bekir'in en sevdiğini biliyorum.
ee, dur bir dakika.
Yabancı futbolcu.
Hmm, Eyüp'ün ne ya?
Benim biliyorsun. Ben yazdım. Sen çok seviyordun bunu. Ronaldo yazıyor kesin. <laughs> Ne yazdın?
Allah düştü. Hadi.
Abi ne yazdın? Ronaldo mu yazdın?
Messi.
Ben Messi yazdım ben de. Ben Messi'yi sevmiyorum. Ronaldo'yu seviyorum
Ben de Messi seviyorum.
ben. <laughs> Tamam ben kazandım. Bekir kazanamadı.
Yo ikimiz kazandık. Bir fark var şimdi. E,
Ben Messi'yi sevmiyorum ki.
Yani bir dakika.
İşte ikimiz de yanlış bildiğimiz için hala da bir fark var.
Hayır ben seni bildim ya, sen Messi'yi seviyormuşsun.
Yo hayır, ben ben Ronaldo'yu dedim ya.
Ha, neyse <laughs> arkadaşlar biz burada puan vermeyelim kendimize. Boş ver.
Tamam belki benim şimdi almam lazım, Eyüp'ün almaması lazım arkadaşlar. Be beraberlik olsun bari. Bir tane fark.
Hı, evet hadi söyle. Hadi bir dakika.
Hadi.
En sevdiğiniz çocuk oyuncu.
Çocuk oyuncu.
Çocuk oyuncu.
He.
<laughs> İkimiz de bildik.
Yani ama ya bu olmasın ama artık ya. Öf. Öf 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 öf. İstemiyorum ben bunu artık ama ya.
Kazandım. Gerçek adı da neyse, gerçek adımı yazmayayım. <laughs> Yazayım mı? Tamam yaz.
Tamam ben yazdım. <laughs>
Evet yazdık. Arkadaşlar İskender Çağan Efe.
Evet ben de yazdım.
Evet.
Ya ama ya bir farklı da yenmez ya.
<laughs> İyi.
Ben hiçbir yazılara yazmadan da yapabiliriz bence soruları.
Hayır olmaz. Bitti.
Neyse. Tamam zaten.
Neyse e, bu arada tekrardan söylüyorum.
Arkadaşlar.
E, bir şey söyleyecekmiş.
Evet bir şey değil.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Evet.
Eyvallah.
<laughs>
<laughs> e, son, son olarak arkadaşlar e, Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Bir daha söylüyoruz.
Evet.
Gelmenizi istiyoruz. Çok az kişiyiz şu anda. otuz kişi falanız.
Evet.
Gelirseniz daha da büyüyeceğiz.
İnşallah.
Evet inşallah.
Arkadaşlar zaten o
Bizimle çok eğlenebilirsiniz. Sohbet ederek bizi çekebiliriz bazenleri.
Arkadaşlar herkese açıyoruz biz arkadaşlar. İsteyenlerle konuşabiliriz ses sohbette.
Evet şey yazın.
İşte.
Sohbete yazın. E, konuşabilir miyiz diye konuşuruz.
Evet.
Müsait olduğumuz zaman konuşabiliriz. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Videomu beğenmişsinizdir. Kanalımıza bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Online İkizler Oyunda kanalına abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.